Müfettiş Gadget rapor veriyor efendim. Geçen haftaki on üçünün dışında bu hafta yakaladığım kedi sayısı üçe ulaştı.
Ee?
E, açık konuşabilir miyim efendim?
Hayır. Madem surat asıyorsun.
Teşekkür ederim şef. Şunu söylemek istiyorum. Bu süre içinde hayvanlar hakkında çok şey öğrendim ama kedi koruma devriyeliği yeteneklerimin çok altında bir görev.
Bak sorununu anlayamıyorum Gadget. Sürekli olarak...
Artemus Bradford'un katillerini adalete teslim etmeden mutlu olmam imkansız.
Aa, bense sen bu teşkilattan kovulmadan ve bir hurdacıda parça parça satılmadan önce mutlu olamayacağım.
O davayı istiyorum.
Peki sana sorunun ne olduğunu söyleyeyim. Bradford olayı gerçek bir polis çalışması gerektirir. Ne yazık ki sen gerçek bir polis müfettişi değilsin.